Merhaba arkadaşlar. Dün etlerimizi hazırlamıştık. Bugün de yavaştan mangalımızı yakıyoruz. Ateşimizi hazırlıyoruz. Birazdan pişirmeye başlayacağız. Burası küçük bir bahçe. Bir tane limon ağacımız var. Bir tane defne ağacımız var. Nar ağacımız var. Portakal. Küçük bir bahçemiz var. Şöyle bir e, lavanta. Küçük bir nacizane bahçemiz var. Bu bahçede istediğimiz gibi biz kendimiz şeyler yapabiliyoruz. Güzel bir nezih bir ortam. Birazdan size ocağımızda et pişirirken yeni görüntülerimizi atacağım. Hadi bana kolay gelsin.